Sana sana gönülde kal sana. Merhabalar, nasılsınız? Yepyeni bir haftalık vloguma da
Bastara bastara bastara.
finallerden önce ders çalışma vlogu. Dümenden hepsine isim uydur zaten. Salla ne gelirse aklına hayda. Şey mi Burku? No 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 no. Vay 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 vay. Akıl sağlığımızı yerinde tutmaya çalışıyoruz.
Şey oldu. A dörtten geliyordu.
Utanayım. Ulan yemekhaneye gidip de yemek yiyoruz. Gidip kahveye yüz lira para veriyoruz. Bak nasıl ders çalışıyor bak. Bak bir yerde açmış kopyalıyor. Hukuki işlem başlatılsın.
Benim ödevim oğlum o.
Hukuki işlem başlatılsın.
Bir önceki ödev. Benim ödevim.
Hukuki işlem başlatılsın.
Lan benim ödevim.
Video çekiyoruz. Hayır, senin öyle tutman lazım ki ben böyle ders çalışırmış gibi gözükmem lazım. Senin tripod. <laughs> Buraya bir şarkı <laughs> koyacaksın. Ders çalışıyormuşum ben. <laughs> Gerçekten böyle çalışabilsek keşke. Ders çalışırken ne dinliyorsun? Azer Bülbül. Neşet Ertaş, gitme buradan. Sen olmadan ben nasıl yaşayamam. Yapsana espriyi, daha demin yapıyordun. Bir daha yap, bir daha.
Ya.
Ama hep böyle oluyor. Ben kamera kapalıyken kes.
Ver ben çekeyim, sen yap.
Olmaz, sen yapma.
Oğlum ama kanalın yüzü sensin. Ben doksan dokuzuyum.
Bugün şakalar inanılmaz iyi. Daha demin de diyor ki geç geldi birazcık.
Şakamatik değil ya. Nasıl yapıyorum?
Usta bizimkiler H D olmasa da olur. yedi yüz yirmi p olsun yeter diyor. İyi şakaydı bu arada. Anlayana, anlayana.
Araya ince.
İnce yapıyorum, ince araya.
Benimkiler kadar olmasa da yaptı diyebilirim.
Güldürmeyen Allah öldürür. Ulan o kadar hayatsızız ki vlog çekmeyi, böyle size bir şeyler anlatmayı bile unutmuşuz. İşte haftaya finaller var. Bu finallerden önceki hafta. Dümenden hasta olacağız gibi. Zaten böyle ne zaman önemli bir sınav bir şey olsa hemen bir hastalık. Önemli bir dönem olsa hemen bir soğuk algınlığı bulur bizi. Bu da Allah'ın bir kaderi, lütfu diyelim, ne yapalım. Buna da evelallah diyeceğiz, ona da eyvallah diyeceğiz. Allah kahretsin, ringi kaçırmışım. Eskiden ringler on dakikada birdi. Yarıya düşürdü, şu an yirmi dakikada bir geliyor ve bir ring kaçırdığında bölüme gelmen en az yirmi beş dakika, yarım saat uzuyor. O yüzden derse geç kalmamak için yürümek zorundasın. Ben de şu an hasta şekilde bu soğuk havada üç kilometre yürüyorum. İyice beter olacağız. Sağ olasınız, buradan yetkililere sesleniyorum. Baş göz üstüne, baş göz. Şunun rezaletliği.
Yo, çok güzel.
Çok o içinden tüy çıktı ama yine de umurum olmadan yemeye devam edeceğim.
Ben çok beğendim.
Tüy. Fare tüyü. <laughs> Şaka yaptım, hayır. Bıçak vermedikleri için çatalla. Ah, yüzümün her tarafı portakal suyu oldu.
Çok güzel görünüyor buradan böyle pis pis böyle bir şey sıkıyorsun.
<laughs> Şunu şuradan alırsın. İçine atarsın.
Sadece portakal tadı geliyor.
Bu arada portakalın en lezzetli kısmı şu göt kısmıdır. Çok keyiflidir yani. Yemek ister misin? Bunu sana verebilirim.
Teşekkür ederim. Düşünmen yeter.
Yapayalnız yemekhane portakalı. Bir başına bırakmışlar burada. Ne istediniz lan? Bir adet portakaldan. Ye- yeseniz olmaz mıydı? Orada bırakmışsınız. Üzülüyor. Gece kurtlar, köpekler neler yapacak o portakala. Biraz utanın ya. Biraz düşünceli olun kardeşim. ODTÜ'lüsünüz bir de sözde. Elif diyor ki final haftasının ikinci haftası kanalı bana devret, bir haftalık vlog çek.
Evet.
İsteyenler olur yazsın, istemeyenler hayır yazsın.
İstemeyenlere hayırı, hayırı günlüğüne yazabilir çünkü artık çekeceğim. Mert sürekli ödev yapıyor.
Benim suçum mu?
Patlatacağım bu bölümü.
Ha?
Patlatacağım bu bölümü.
Sence ben mutlu muyum sanıyorsun?
Hayır, değilsin, o yüzden diyorum işte.
Sence ben bundan zevk mi alıyorum?
Evet. Hemen orada aklıma gelen şeyi yapacaktım.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz? İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz? Bilerek mi bunu yapıyoruz?
Tamam o zaman.
Evet, bilerek yapıyoruz. Bravo sana. Bravo. Şimdi gelelim.
Bu sana.
Max Fenerbahçeli.
Bu, bu benden sana gelsin.
Max Fenerbahçeli. <laughs>
Liraya pizza söyledik. Yani indirimdeydi. Şu an çok gariban pizzası durmuyor mu?
Süper fresh koymuşlar bence.
Beni yeme diye duruyor böyle. Öyle bir pizza. <laughs> Sadece hamur ve üç parça sucuk.
Ya o kadar da değil de.
Uf, geçen Domino's bol malzemos yedim. Artık Domino's bağımlısıyım. Çok iyi.
Söylemedim ben de onu.
Sen istemedin, pahalı dedin.
Ben fark etmez, istediğini söyleyelim dedim.
Sonra dedin ki ucuz olsun. Bunu söyledik sonra.
Çünkü sen dedin ki üç gündür yemeğe çok para harcıyorum dedim.
Evet, finaller başlıyor. Ben de finaller boyunca iki hafta sosyal medya detoksuna giriyorum. Uygulamaları sildim. Sadece Instagram'a ve YouTube'a Reels ve video yüklemek amaçlı onları kullanacağım.
Ya da ders videosu izlemek amaçlı bakalım neler olacak. Yarın da final haftası vloguna başlayacağım. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Şu bir haftayı bir atlatabilseydim. Şu bir haftayı bu, bu dönem dersleri geçersem her şey değişecek, geçemezsem her şey değişecek, okulu bırakacağım. Bazı çiçekler bazı topraklarda açmıyor be. Ne yapalım abi? Olmayınca olmuyor. Rabbim yürü ya kulum demez bazen. Ne yapalım, benim suçum mu?
Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor. Hayatın gerçeği bu.
O zaman son iki, üç, dört. Ah sana vah sana. Öyle söylesene.
Bilmiyorum ben de.
Küfür yok, çocuklar var.
Ben senin devamını düşünemem kardeşim. Ben burada geçirdiğim zorlukları düşünüyorum.
Niye?
Oğlum çekme bizi amma oğlum, bizi beğenmezler lan.
Niye emmoğlu?
Kardeşim gidin rapora bakın ya.
Geç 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 de yemek yiyeyim lan.
Adamı deli etmeyin ya.
Dil koyduğun yeri kesin koyacağım bu arada.
Niye böyle?
Burayı kesin koyacağım.
Koyma ya.
Hayır, kesin koyacağım. What life? I got no life. I'm in the dark.
You understand? I'm in the dark!
Şuna, şuna bak nasıl deliriyor. Bir, bir yıl önce mi iki yıl?
Olay, olayı bir daha anlat, olayı bir daha anlat.
Tut anlatayım. Uf, uf. Abi katılma da vallahi ayrımız gayrımız kalmadı ama. <laughs> Utanıyorum.